Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir Nurse Bro videosu çekecektim. Ve onda bir sıkıntı oluştu. Şey oldu. Sistem sesleri demişim. Mikrofon değilmiş. Onda onu bilmiyordum. 12.20'ye geçti saat. Sonra onu iptal ettim. Sildim yani. E-futbola geçtik. Hedef tamamlandı şeyi gelmiş. Bu arada benim takımım büyüdü. Çok büyüdü hem de. Ve dikkat diyor. Marquinhos'un sözleşme şeyi dolmuş. 20 lira. Hadi 44 gün. <laughs> Marquinhos'u hiç çıkarmam. 3111. Şunu geçen aldım daha. Paramı biriktirdim. 900 açtım. Direkt Zico geldi. Görüyorsunuz. Takımın son var. Son. Messi. Messi'yi sevmem. Icardi. Icardi'yi değiştirmek istiyorum da yani. Değiştirmem de. Tek şurada Martinez kaldı. <laughs> Evet, bir dakika dolmuş. <clears throat> Sesim mi kısıldı lan benim? Kesin 10 lira. 87 lira kaldı daha. <laughs> 987 miydi? Yok. 955 56 mı? Ne? Öyle bir şeydi işte. Evet. Şimdi gol olduğu açalım. Oradan maça geçeceğiz. Kim gelirse artık. Yani maçta kim gelirse demek istedim. Ya ne kadar şanslıyım ya. Şanssızım diyecektim, şanslıyım dedim. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Gol oldu, rota ödülü falan diyor. Şimdi ligime mi girsem, e-futbol ligi mi? Yok, e-futbol ligi olabilir. Yok. Ya da bilmiyorum. Dur, ligime gireceğim ben. Aha. Kesin bittik. Allah, süper yıldız gelmiş. Takımım da böyle. 31-16, 31-11. Yere 31-11.
Icardi'yi almam. Şimdi 96'lı nereye koyabilirim? Yeter mi de? Bir dakika. Oğlum yetmiyor ki, hepsi yüzlük. Bir de kaleci yüzlük olsa tam olacak. Arkadaşlar bu arada takımda bir de 1, 2, 3 tane. Dur. La ben şeyi koyacağım ya. Şu Diego Costa işte. Evet, Bismillah diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım ve kaleci kaçlıkmış ona göre şut çekeceğim. O 71'lik güzel. <laughs> Şanslıyım. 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 Ana. Az önceki görüntüyü hiç çekmiyorlardı. Ha böyle çekiyorlardı ama böyle ilk görüntüyü çekmemişlerdi hiç. Evet. Ana. Aa şey biziz değil mi? Ha tamam. İlk şey biziz o zaman. Seyirciler nefesini tuttu. Bir dakika. Hemen bunu yapayım. Zico ile başlayacağım. Bak var ya. Haaland'la gelişine vuracağım. Vuramıyoruz. Allah çok iyi geldi. Kaleciye vereceğim ben. Vur bence. Uf, çok iyi vurdu. Aslında kötü vurdu ama. <laughs> Aa, tamam. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem çekti sana. Havertz. Havertz diyorum ben bu arada. Havertz değil. Kai Havertz. Kai Havertz. Hangisi? Ben Havertz diyeceğim kardeşim. Oho! Arkadaşlar bakmayın ya. Hop. Verdim Havertz'e. Havertz orta saha mı lan?
Arkadaşlar gördünüz mü siz? Orta saha mı Havertz? Oha. Oha. Deliha'daki oha. Oğlum kasma kasma. Telefon da eskidi. Eskidiği geç nasıl dayanıyor bilmiyorum. Oğlum birisi PUBG'yi Samsung'da kullanıyormuş kaç yıldır. <laughs> Efe de öyle. Ama Efe'ninki kasmıyor, onunki kasıyordur. Bunun gibi kasıyordur. Bu telefon resmen yeni. Yani yeni değil de bir yıl önce mi? İki mi? Bir yıl, iki yıldır kullanıyoruz. Ne biliyor musun markası? Redmi 10S. Şey diyeceğim, Redmi 10S gibi var ya 5 dakika ah, inşallah ataydın. Gördünüz mü? Kastı az önce. Çok kötü bir. Görünmüyor kasınca da. Oğlum eFootball bir kasıyor bir kasıyor. Video çekmediğim ne? He, offside'miş. Video çekmediğinde hiç kasmıyor. Hem de hiç kasmıyor. Bir mini minnacık kasıyor o kadar. Video çekince de bir kasıyor bir kasıyor. Oğlum kaç dakika oldu? 34 geçiyor. Allah, 45 dakikada bitireceğiz. Oğlum kasmasa şimdiye neşeli olmuştum ya. Kasmasa. Pas vermedim ki ben. Oğlum böyle kasma yok yemin ederim. Başla ya. Böyle kasma yok ki. Bir gol bile atamadık. Oğlum hiçbir oyun sarmıyor ya. Ah, geçti. Oğlum Kerem iyi oynuyor lan. Kerem demek yerine az kalsın Kemer diyor.
Kasmasa bak. Kasması çok iyi olacak. Kasmasa. Bak şu an Mbappe offside yedi. Gördüm. Mbappe alsa. Ah. Hadi. Allah senin röveşatanı ya. Oğlum. Kasıyor ya. Kaslan zaten oyun sarıyordu. Hiç sarmıyor. Şu an.
The attendance for this match was 72,306.
Oo, Zico. Zico oynayalı biraz iyi oynamaya başladı. He. Alıştı bu takıma. Oğlum kasmasa göreceğim şey. Kör olduk biz de. He. Allah. Yedik, kesin yedik bu. Aha dışarı valla. Oğlum şimdi atabilsem var ya. Kasmasa atacağım da. Kasıyor. Şu tarafa atacağım ben. Şimdi kasmıyor ama birazdan kasacak, göreceğiz. Vur. Ne kadar kötü vurdu. Görüyorsunuz. Ne kadar kötü vurdu. Ne kadar kötü vuruyor görüyorsunuz. Allah. Bir de kasıyor şimdi ya. Şansıma bak. Ha, çok kötü vurdu. Bir de kornermiş. Nasıl korner? Bir dakika. Şok. Ben dokunduysam orada görebilseydim. Orada dokundum mu ben? Siz görebildiyseniz. Aa! Oh, şimdi dokundum ama. Evet, 37 geçiyor. İzleyiciler bekliyor mu acaba, merak ediyorum. 1000 olduk. Önceden daha iyi sarıyordu. Konuşuyorduk, ediyorduk. Kasmasa var ya şimdi sinirlenmeye başladım. He. Kayacağım. Kayamıyorum ki, kayacağım diyor. Allah. Kaleci mi kurtardı? Yok, kurtarmamış.
Şuraya attım. <laughs> Hadi. Oha. Yani kasmayı demiyorum da. Bir de kasıyor ya. Çıldıracağım şimdi. Ayağına kayacağım onu. Kasmasa bu iş çözülmüştür. Kasmasa bu iş çözülmüştür.
Four added minutes has been indicated.
Allah'tan onu kurtardın ha. 96 4 1 0 1 1 olsun ya. Allah'ım. Bu arada telefon da ısınmış. Oh, hadi hadi bas bas. Hemen. Hemen ver ona. Ah, bitti bitti. Gene yenildik. Gene yenildik. Gene yenildik. Kapatıyorum videoyu ya. Kastı etti. Ne yapayım ben? Birinci de değiliz. Şuna bak. Altıncıyız. Yapamıyorum, edemiyorum. Niye çekiyorum ya? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.